Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Ben bugün kına hazırlayacağım. Kına nasıl baş saçlara veya ellere kına yapılırken nasıl hazırlanacağını videosunu çekiyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz yapanlar. Malzemeleri burada bir su bardağının kadarı, azıcık fazla da olabilir. Kınamız var. Şurada iki yemek kaşığı zeytinyağım var. Az bir tuzum var. Burada da ceviz yaprağım var arkadaşlar. Ceviz yaprağını böyle kullanmadığınız bir demle koyup bir su bardağı suyla bir taşım kaynatacağım. Onun suyunu alacağım arkadaşlar. Bismillah. Bunu şimdi ocağa alacağım. Bir taşım kaynayacak. Arkadaşlar su kaynayana kadar azıcık sohbet edelim. Kınanın niye saçımıza ya da elimize yapıyor? Elimize sürekli yapıyor. Benim biliyorsunuz sürekli tırnaklarımdan kına eksik olmaz. Dedemgil falan elinde kına olmayan kadının yaptığı yem yemeği yemezlermişti ama amacını anlattılar da şimdi anlatmama gerek yok. Onların inancına farklı düşüncelerine göre isterseniz başka bir videomda belki anlatırım. Anlattıkları hikayeyi. O yüzden ben hiç eksik etmem. Kına bir de baş ağrısına çok iyi geliyor arkadaşlar. Saçlarınıza yaptığınız zaman senede bir defa da olsa, yapanlar için tabii ki herkes yapmıyor. Baş ağrısını çok güzel bir şekilde yok ediyor, kesiyor. Ben inanıyorum. Böyle sık sık başı ağrıyan insanlar denemek isterlerse deneyebilirler. Ben bunu on on beş sene önce denemiştim. Şükür elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Öyle sık başım ağrımaz. Bin şükür Allah'ın verdiği sağlığa. O yüzden ben de senede bir defa yaparım. Elime de sürekli bayramlarda yaparım, öz, özel günlerde. Saçıma da senede bir defa yaparım.
Yani etkisi yok, sıkıntısı yok. Saçını yaptığınız zaman ilk gün bir baş dönmesi falan yapıyor, ağır geliyor insana. Bir iki saat durduktan sonra geri yıkayın. İyi ferahlatıyor sonraki zamanlarda. Allah'ın izniyle baş ağrısı olmuyor. Bu suyumuz kaynıyor arkadaşlar. Şimdi bu kınayının içine ben azıcık tuz atacağım. Zeytinyağını dökeceğim. Su da ılık bir şekildeyken katacağım arkadaşlar. Şimdi böyle arkasını açtım. Bismillah, azıcık zeytinyağı besliyor. Saçlara da iyi geliyor. Az da bir tuz atıp sonra suyu da ekleyeceğim arkadaşlar. Kaynayan suyu böyle bir bardağa alıyor. Bu şekil renk çıkıyor. Bunun içini duru suyla, normal çeşme suyuyla dolduracağım üzerini. O zaman ılıyacak arkadaşlar. Üzerini çeşme suyuyla doldurunca ılıdı. Bismillah. Azıcık yağ kalmış bardağın dibinde. Biraz daha su ekliyorum. Çok güzel macun gibi bir karışım olacak. Bunu çay yap, ceviz yaprağı yerine papatya kaynatıp onu suyla da isteyen yapabilir. İsteyen normal demlikteki çayı süzüp bir su bardağı ondan katabilir. Biz genelde ceviz yaprağını ya da çay suyunu ya da papatya, işte bunun üçüyle de oluyor. Bunu böyle iyi de bir karıştıracağım. Macun haline getireceğim. Bir saat mayalanacak. Ondan sonra saçımıza sürecek.
Benim kızım Sıla'nı belki göz, gördüğünüz birkaç defa. O papatyaları topluyor. Hafif kaynar suda ıslıyor. Saçını yıkıyor. Saçının rengi çok güzel oldu zaten. Kendisi de sarıydı. Sarı saçları papatya hem besliyor. Haftada iki defa yapıyor. Çok güzel oluyor. Hem besliyor çocuğun saçlarını hem de rengini parlatıyor. Şimdi bu, bu şekil bir saat üzerine örteceğim. Mayalanacak arkadaşlar. Aynı şimdi mayalanma gibi dinlenecek. Sonra isteyen böyle ben avucuma göstermek için yapıyorum. Bu şekil avucumuza ister ister saçımıza işte sürebiliyor. Bu şekil. Benim videom buraya kadar arkadaşlar. İzleyen, beğenen, yorum yazan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum şimdiden. Videolarımı beğendiklerinizden arkadaşlar paylaşırsanız memnun olurum. Desteklerinizi eksik etmeyin. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.